Teşekkür ederim. Bakanlığımızın bölgesel istişare toplantısının ilimizde yapılıyor olmasından dolayı bakanlığımızın değerli yetkilileri şahsında şükranlarımı, teşekkürlerimi arz ediyorum. Bu bizim için, Çankırı için bir onur olduğunu ifade etmek istiyorum. on bir bölgeden bölge içine Çankırı'nın alınması bizi çok ziyadesiyle il olarak heyecanlandırdı. Sayın Valimiz başta olmak üzere. Ev sahibi olmak zordur. Otelimizin yetkilisi diyor ki müdür bey çok heyecanlı. Biz de zaten heyecanla yapılmayan işten bir başarı elde edilemeyeceğini düşünüyoruz. Tabii ki heyecan gerekiyor. Bu bir sorumluluktur. Biz de bu sorumluluğu en iyi şekilde en azından bizden kaynaklanan herhangi bir sorun olmaması için elimizden gelen gayreti göstermek zorundayız. Bu bizim Türk milletinin en hassas olduğu alanlardan birisidir. İlimizin imkanları bazı konularda sınırlıdır ama misafirperverliğimiz, perverliğimiz sınırsızdır. Bu iki gün boyunca da e, müşahede edeceksiniz.
Eğitimdeki niteliğin artırılmasıyla ilgili aldığımız stratejileri, politikaları, uygulama alanındaki siz değerli uygulayıcı arkadaşlarımızın karşılaştıkları problemleri il, bölge ya da özel sorunların da tespiti için ülkemizin genelinde on bir ilde seksen bir ilimizin il milli eğitim müdürleri ve ilçe milli eğitim müdürlerinin toplantı yapmak üzere bir organizasyonda bulunduk.
Yardımcımız Salih Çelik Başkanlığı'nda yürütülecek olan bu istişare toplantısına katılan grup başkanlarımız Nazir Ünsal, Recep Altın, Yaşar Koçak Beylere ve Ankara, Kastamonu, Kırıkkale illerinden ilimize gelen il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlerine hoş geldiniz diyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Taşra Teşkilatı'ndaki uygulamalarını yerinde görmek, bakanlıkça yürüyen ve yürütülen çalışmalarla ilgili il yetkililerini bilgilendirip fikirlerini almak ve gerekli rehberliği yapmak üzere bölgesel istişare toplantısının Çankırı ilinde yapılması beni ve Çankırılıları ziyadesiyle memnun etmiştir. Çankırı tanıtım günleri yapacağız. İstanbul'da ilkini gerçekleştirdik. yüz yirmi yedi bin kişi Sayın Müsteşar Yardımcım ilk defa Çankırı İstanbul'da kendini tanıttı. O Feshane denilen yerde ziyaretçi sayısı bu rakama ulaşmıştır.
Bizden sonra yapılan bir il, isim vermeyeceğim, bunun yarısı kadar rakama ulaştı. Belki bizim ilk
Rahat olun. Bir resmi toplantı, alıştığımız resmi toplantıdan farklı bir formatta yapacağız. Hem kendinizi rahat hissedin, hem rahat olun. Yapılan temel değişikliklerdeki bütüncül yaklaşımlar, eğitimde bir bunun, bu değişimin öğrenci ne için, ülkenin geleceği için önemli. O zaman bizim donatmamız lazım. Bilgi, beceriyle donatmamız gerektiğini biliyoruz. Ama bir bilgi